Arkadaşlar merhabalar. Komünite ekolojisine başlıyoruz. 11. sınıfın son ünitesi olan komünite ve popülasyon ekolojisinde komüniteyi inceleyeceğiz. Şimdi 10. sınıfta ekosistem inceleniyor. 11. sınıfta komünite ve popülasyon inceleniyor. Şimdi aynı tür bireylerin oluşturduğu topluluğa popülasyon deniyor. Farklı tür bireylerin oluşturduğu topluluğa, yani bir bölgede yaşayan bütün canlılar da olabilir, komünite. Ekosistem ise tüm canlılar artı çevre. Mesela 10. sınıfta ne inceleniyor? İşte besin ve enerji akışı, ekosistemdeki canlıları etkileyen abiyotik, biyotik faktörler, madde ve enerji akışı, madde döngüleri, hep böyle çevrenin maddeyle ilişkisi, canlıların çevresiyle olan ilişkisi, ekosistemin tamamı incelendiği için. Şimdi komünitede neye bakılıyor? Komünitede bir bölgedeki tüm canlılar. Bak sadece canlıya bakıyoruz. Canlılar arasındaki etkileşime bakıyoruz. Dikkat edelim şimdi bak. Burada madde döngüsü, enerji akışı, işte abiyotik, biyotik faktörler falan. Burada ise canlılar arasındaki ilişkiler. Yani mesela ne yapar canlılar? Birbirleriyle rekabet edebilir mesela. Bir kaynak için yarışa girerler. Ne yaparlar? Av-avcı ilişkisi vardır. Biri diğerini yer mesela. Veya ne vardır? Simbiyotik ilişkiler vardır. Mutualizm, komensalizm, parazitizm, amensalizm gibi. Beraberlikler, birliktelikler vardır. Ya da ne vardır? Süksesyon vardır. Bir tür başka bir türün aşamalı olarak yerini alır. Bunlara bakacağız. Bu videoda şu küçük parçalara ayırıyoruz her zamanki gibi anlamayı kolaylaştırmak ve daha çok soru çözmek için. Bu videoda av-avcı ilişkisine, rekabete bakacağız. Bunun yanında ekoton, işte kaynak paylaşımı, karakter kayması, efendim işte baskın tür, kilit taşı tür gibi böyle birkaç da kavrama bakacağız bu videoda. Daha sonraki videoda da simbiyotik ilişkilere bakacağız. Sonrasında da süksesyona bakacağız. Yani tekrar söylüyorum. Şimdi konuya başlarken böyle klasik ezber, tanım, oku, geç değil de ne olduğunu biz şimdi ne göreceğiz onu bilelim bir. Bir anlamlandıralım. Bu videoda komünite ekolojisine başlayacağız. Komünite bir bölgede yaşayan bütün canlılar. Bu bir akvaryumdaki bir balıklar da olabilir. Bir okyanustaki mercanlar, resifler, süngerler, sölenterler, omurgalı, omurgasız balıklardan tut balinalara kadar bir okyanus, bir deniz de olabilir, bir göl de olabilir ya da bir karasal ekosistemdeki komüniteler de olabilir.
Komünitenin büyüklüğü, küçüklüğü değişebilir. Şunu her zaman biliyoruz ki komünitedeki canlılar her zaman birbiriyle etkileşim halindedir. Yani şu balık kalkıp da işte şuradaki bir sölenterden, bir süngerden, bir mercandan, efendim bir deniz anasından ilişkisiz değildir. Dolaylı ya da doğrudan herkes birbiriyle karmaşık ilişkiler ağına sahiptir. Bunu unutmuyoruz. Şimdi bunun da en iyi örneklerinden birisi, kitap bu konuya başlarken şöyle başlıyor. Mesela Amerika'da işte Yellowstone Ulusal Parkı'nda kurtlar aşırı avlanmaktan ya da işte bölgeden çekilmesiyle bir şekilde insan eliyle kurtların bölgeden yok olmasıyla kurtların beslendiği geyikler artmaya başlıyor. Müthiş, kurtlar yok ya artık. Orada geyikler fazla çoğaldığı için ne oluyor? Ortamda birçok ağaç türü, çünkü bitkisel besleniyorlar, otlarla beslendikleri için birçok ağaç türü o bölgede yok olma tehlikesiyle karşılaşıyor. Demek ki sonra ne yapıyorlar? İşte bölgeye ekologlar geliyor, inceleme yapıyor. Daha sonra bildiğin insan eliyle oraya kurtlar tekrar yerleştiriliyor. Hatta bununla ilgili bir belgesel de var, izleyebilirsiniz. Yani burada şunu anlatmak istiyor Milli Eğitim kitabı konuya başlarken, bu örneği anlatırken. Komünitede canlılar birbiriyle sürekli bir etkileşim halinde, bir ilişki halinde. Yani topraktaki bakteriden tut, işte havadaki kartala kadar dolaylı ya da doğrudan herkes birbiriyle ilişki halinde. Bakın bir komünite, işte balıkları, küçük, büyük, irili ufaklı balıklar, mercanlar, sünger, sölenter, omurgalı, omurgasız tüm canlılar birbiriyle bir etkileşme halindedir. Burası bir komünitedir. Eğer ben buradaki suyun sıcaklığını, buradaki oksijen miktarını, suyun pH'ını falan çevreyi de alırsam bu ekosistem olur. O da 10. sınıfta inceleniyor. Biz şu an komünite ekolojisini inceliyoruz. Komünite ekolojisine geçmeden önce dedim ya, bu videoda rekabet ve av-avcı ilişkisine bakacağız. İki başlık açacağız bu videoda. Bunlara geçmeden önce kilit taşı tür diye bir kavram var. Komünite ekolojisinde kilit taşı tür. Burada kitap şöyle güzel bir benzetme yapıyor. İşte tarihi binalarda, camilerde şurada şöyle bir kemerler vardır. Şurada şu taş vardı. Bu taşı ortadan kaldırırsan denge bozulur. Buna kilit taşı denir. Kilit taşı tür de oradan geliyor. Yani bulunduğu komünitede öyle bir ekolojik nişi var ki, bakın ekolojik niş, bunlar, bu neydi?
Bir canlının sahip olduğu faaliyetlerin tamamı. Bir canlının yaptığı iş, beslenmesi, ototrof mu, fotosentetik mi, kemosentetik mi, saprofit mi, doğa döngüsünü, madde döngüsünü mü sağlıyor? Az önceki mesela kurtların ekolojik nişi nedir? Geyik popülasyonunu belli bir dengede tutmak. Yani bir düzen kurulmuş. Herkesin bir ekolojik nişi var. Ekolojik niş de bu demek, bir canlının sahip olduğu faaliyet. Buna en güzel örnek susamurları. Susamurları kilit taşı türdür. Mesela katil balinalar fazla avlanmış bir dönem. Katil balinalar susamurlarıyla besleniyor. Katil balinalar susamurlarını avlayınca deniz kestanesi sayısı artıyor. Deniz yosunları azalıyor. Yani şurada bir şekil var. Oradan göstereyim. Şimdi susamurları azaldıkça deniz kestaneleri artıyor. Deniz kestaneleri de kelp yosun denen bir tür algle besleniyor. Algler azalıyor. Ne oluyor? Komünitedeki denge bozuluyor. Ne alaka? Bunlar sucul ekosistemlerin üreticileri. Bunlar ne yapıyor? Atmosfere oksijen, ya daha doğrusu sudaki çözülmüş oksijeni sağlıyor. Arkadaşlar kilit taşı tür bu şekilde. Bir de ekoton diye bir tanımımız var. Şimdi ekoton komüniteler arası geçiş bölgesi. Doğada komüniteler arasında böyle bir keskin sınırlar yoktur. Geçişler vardır. Mesela sulak bir alanla karasal alan arasında sazlıklar vardır. İşte bataklıklar vardır. Veya kıyılar geçiş bölgesine örnek verilebilir. Ekotonlar her iki komünitenin de özelliğini gösterdiği için, ekotonlar her iki komünitenin de özelliğini gösterdiği için tür çeşitliliği fazladır. Buna dikkat edelim. Tür çeşitliliği fazladır. Buna çok dikkat ediyoruz. Ekotonların özelliklerinde sorularda çıkar. Tür çeşitliliği her iki komünitenin de özelliğini gösterdiği için. Tür sayısı az ya da fazla, bak tür sayısı az olabilir. Fazla olabilir, az olabilir ama çeşitlilik fazladır. Mesela burada tür Daha canlı sayısı fazla olabilir ekotona göre, canlı sayısı. Ama biz burada çeşitlilikten bahsediyoruz. Tamam mı? Tür çeşitliliği. Bitki, hayvan, mantar, bakteri. Tür zenginliğinden bahsediyoruz. Rekabet fazladır. Rekabet fazladır. Çeşitlilik fazla olduğu için rekabet fazladır. Toleransı yüksek canlılar yaşar. Tolerans kavramı ekolojide çok önemli bir kavram arkadaşlar. Yani bunun için ayrı video yapsak yeridir. Tolerans, hoşgörü aralığı. Tolerans sınırları yüksek, yani dayanma aralıkları, işte sıcaklığa, susuzluğa vesaire, o dayanmaya daha dayanıklı türler diyeyim. Tolerans, dayanıklılık diye çevirebiliriz. Toleransı yüksek canlılar fazladır diyoruz. Ekoton için ekotonun bu iki kavram kilit taşı tür. Bir de baskın tür var. O da adı üzerinde zaten sayıca ve faaliyet bakımından komünitede en çok göze çarpan tür demek. Böyle kavramlarımız var. Şimdi Rus ekolog Gauss'un yaptığı meşhur bir rekabet grafiği var. Rekabet deneyi var. İki tane paramesyumla çalışıyor. Paramecium aurelia üreme hızı daha fazla bakın. Aynı gün içerisinde Paramecium caudatum'un üreme hızı biraz daha düşük. Gauss şöyle bir şey yapıyor. Ben bunu ikisini aynı kültür ortamında çoğaltayım bakayım diyor bu iki paramesyumu. Ve şöyle bir grafik ortaya çıkıyor. İlk başta ekolojik nişlerin aynı olduğunu görüyorum. Bakın, çünkü aynı besinde besleniyorlar ikisi de. Ama Paramecium aurelia'nın rekabet gücü yüksek olduğu için nedir o? Bu üreme hızı yüksek çünkü. Ortamdaki besini daha hızlı tükettiği için Paramecium caudatum ortamdan eleniyor. Buna rekabetten elenme deniyor. Rekabetten elenme. Tamam mı? Basit. Gauss'un meşhur rekabet deneyi. İki tane paramecium türüyle çalışıyor. Yani bir komünitede türler arası da olabilir. Aynı tür içerisinde de olabilir. Sınırlı kaynak varsa nedir sınırlı kaynak? Sınırlı kaynak nedir? Ekolojide kaynak demek su, besin, yaşam alanı, eş. Tabii ki bu dikkat et, aynı tür için geçerli. Farklı türler aynı eş için rekabete girmez. Yaşam alanı, su, besin. Yani bitkiler için mineral diyebiliriz. Yani bunu çeşitlendirebiliriz kaynağı. Eğer ortamda bitki için mesela ışık diyebiliriz. Fotosentetik türler için. Işık için rekabete girer mesela iki bitki.
Bitki nasıl rekabete girer? Rekabet derken illa bir aslanla işte bir tane çitanın aynı ceylan için koşmasını anlamayın. Rekabet, bir kaynak var ortada. Bunun için bir yarış var. Yarışı illa böyle fiziksel bir şey anlamayın. Rekabet gücü yüksek olan bitki, mesela kökleri daha gelişmiş, emici tüyü daha fazla olan, yaprakları daha, boyu daha yüksek olan, yaprak sayısı fazla olan rekabeti kazanacaktır gibi. Yani bunu genişletin bu tanımı. Bu paramesyum deneyi Gauss'un meşhurdur. ÖSYM'de bunu sever. Sorular çıkar. Tabi komünitede hep böyle rekabet yoktur. Bazen kaynak paylaşımı vardır. Kaynak paylaşımı. Bazen türler aynı bölgede yaşamak isterler. Rekabeti en aza indirgerler. Rekabeti aza indirgerler. Bunun da ne yaparlar? Farklı bölgelerde yaşayarak, ekolojik nişlerini biraz değiştirerek ya da ben işte fıstık yemeyeyim de ben badem yiyeyim gibi. İşte ben sana yakın yaşamayayım, biraz senden uzaklaşayım gibi. Mesela işte bir kuş farklı, işte bir bülbül türlerinde ağacın farklı bölgelerinde yaşıyorlar. Bu şekilde rekabeti aza indirgiyorlar. Türlerini belli bir sayıda tutuyorlar. Popülasyonu belli bir sayıda tutuyorlar. Buna kaynak paylaşımı deniyor. Bir de karakter kayması diye bir şey var. Karakter kayması. Burada yine Milli Eğitim örneğini vereceğim. Milli Eğitim'in verdiği örneklerden yola çıkıyorum. Çok fazla örnek verilebilir. İnternetten araştırılabilir. Bu kavramlar da yeni yeni girdi sayılır. Son işte kaç yıldır artık, eskiden böyle şeyler yoktu mesela. İspinoz kuşları nektarla besleniyor. Eğer ortamda marangoz arısı denilen bir arı türü varsa daha iri kanatlı, biraz daha geniş kanatlı oluyorlar. Ortamda rekabet edecek arı yoksa ispinoz kuşları daha küçük kanat açıklığına sahip oluyor. Şimdi ne oluyor? Bu ne demek şimdi hocam bu? Yani rekabet ile ilişkili olarak canlıda morfolojik, yani dış görünüşle ilgili bir değişiklik ya da ekolojik nişinde bir değişikliği, değişme varsa buna karakter kayması deniyor. Yani biraz tanımı da zor, anlaması da zor.
İspinoz kuşları diyor ki ben arı yok diyor. Ortam bana ait. Burası bana kaldı. O zaman ben diyor kanat açıklığımı büyütmeme gerek yok. Rekabet edecek kimse yok çünkü. Yani ortamda bir arı varsa adamın dış görünüşünde bir değişme var. Buna karakter kayması deniyor arkadaşlar. Şimdi toparlayacak olursak komünite ekolojisi. Biz şu an bir bölgede yaşayan tüm canlıların birbiriyle olan ilişkisine bakıyoruz. Rekabet dedik. Av-avcı, bu videoda iki tane ilişkiye bakacağız. Bir sonraki komünite ekolojisi videosunda simbiyotik ilişkiler yani birlikteliklere bakacağız. Av-avcı ilişkisi de çok basit. İşte kar tavşanıyla vaşaklar hep yıllardır aynı örnek verilir. Vaşakların sayısı arttığı zaman ne oluyor? Kar tavşanları azalıyor. Kar tavşanları azalınca yiyecek bir şey bulamayınca vaşaklar da açlıktan ölmeye başlıyorlar. Vaşakların sayısı azalınca kar tavşanları da kendini yiyen kişi azalınca daha hızlı çoğalıyorlar. Yani böyle iç içe geçmiş. Biri artarken öbürü de artmaya başlıyor. Öbürü artınca öbürü biraz azalmaya başlıyor falan, böyle dalgalı bir grafik. Av-avcı grafiği. Tamam mı? Şimdi komünite ekolojisinde bir av-avcı, iki rekabet grafiği. Bu iki grafiği unutmuyorsunuz. Sonra kilit taşı tür, baskın tür, ekoton, ekolojik niş, karakter kayması gibi bir de kavramlardan bahsettik. Bu arada Milli Eğitim kamuflaj, taklit gibi şeylerden de bahsediyor. Onu da söyleyeyim. Belgesellerden bildiğiniz, gördüğünüz şeylerdir. Bir kelebek türü bu ağacın gövdesine benzer renklere ve desenlere sahip olduğu zaman ne oluyor? Kendini kamufle ediyor avcısından. Bu şekilde korunabiliyor ve popülasyonunu dengede tutabiliyor. Bazı canlıların üstün özellikler, mesela işte yırtıcı olması, hızlı koşması, efendim ne bileyim çok zehirli salgılara sahip olması gibi. Ya da işte bir kelebek açıyor kanatlarını, çok zehirli bir yılan türünün başına benziyor gibi. Ne oluyor? Avcısını korkutuyor. Bu şekilde de ne oluyor? Canlılar popülasyonlarını dengede tutuyor. Bu zehirli ok kurbağası dünyanın en zehirli hayvan listesinde ilk sırada. Küçücük bir şey. Yani birkaç santim boylarında. Çok çok küçük.
Eskiden kabileler bunları oklarının ucuna sürermiş. Bir şey hayvan avlamak için o kadar zehirliler. Bu ne alaka şimdi komünite ekolojisiyle? Bazı canlılara verilen bu tarz özelliklerle av-avcı ilişkisini, şimdi biz av-avcı ilişkisini anlatıyoruz ya. Bazı canlılar popülasyonlarını bu şekilde dengede tutarlar demek istiyor. İşte kendilerini bir yırtıcı ya da bir zehirli birini taklit ederek ya da işte hızlı koşma gibi vesaire gibi özelliklere sahip olarak ya da kamuflaj gibi ya da böyle çeşitli salgılarla avcısını kaçırtarak popülasyonlar sürekli kendini dengeler. Bakın ilişkileri iyi anlayalım. Şimdi kitap bunları anlatıyor ama öğrenci de ilişki kurulamıyor. Şimdi bak, rekabeti anlattıktan sonra Milli Eğitim dikkat et, kaynak paylaşımını tanımlıyor. Av-avcı ilişkisini anlattıktan sonra da kamuflaj, taklit, zehir salgıları gibi canlıları anlatıyor. Hani doğada tamam böyle şeyler var ama diyor, hani böyleler de var diyor. ÖSYM en son 2018'de rekabeti sordu. 19, 20, 21'de sormadı. Rekabet sorulabilir bak AYT'de. Çünkü ÖSYM'nin sevdiği bir konu. Direkt bunu verdi arkadaşlar. Gauss'un o deneyi vardı ya. Direkt bu dedi hangi ilişki dedi. Direkt avlanma. Rekabet. Avlanma diyorum. Direkt rekabet ilişkisi yalnız 2. 2015'te de o hani katil balina, susamuru, deniz kestanesi, kelp yosunu besin zincirindeki susamurlarının kilit taşı türü olduğunu anlatmıştık ya. Orada bize bir bunu anlattı, paragraf verdi. Susamurlarının önemli olduğunu söyledi. Şimdi her zaman üreticiyle başlıyoruz. Sucul bir ekosistem olduğu için kelp yosunu, onu yiyen deniz kestanesi, onu yiyen susamurları, kilit taşı türümüz, susamurlarını yiyen katil balinalar. Bu besin zinciri zaten şuradan çıkarılıyor paragraftan. Sen burada susamurlarının kilit taşı türü olduğunu zaten anlarsın. Susamurları gidince diyor kelp yosunları çok azalıyor. Böylece suda çözülmüş oksijen azalıyor. Bütün komünite bundan etkileniyor. Yani bir susamurunun gidişiyle demek ki susamuru kilit taşı tür. Deniz kestaneleri birincil tüketici. Bu ekosistem ekolojisi 10. sınıf konusu bilirsin. Birincil tüketici. Burası üretici. Burası birincil tüketici.
Yani 2 ve 3 kesin olacak. Bakalım 4'e cevap çıkar. Katil balinalar başka besin kaynaklarına yönelmesi bu ekosistemdeki biyolojik zenginliğin azalmasına neden olacaktır. Şimdi katil balinalar susamurları değil de başka besinlere yönelse biyolojik zenginlik azalır mı? Tam tersi artar. Değil mi? O yüzden cevabımız Ceyhan. Rekabeti 14'te bir daha sordu. Hangisi rekabet dedi? Direkt şurada arkadaşlar. Bakın şu av-avcı. Şu biri azalıyor, biri artıyor. Bu parazitlik olabilir. Simbiyotik ilişkilerde göreceğiz. Bu da yalnız L. Direkt rekabet grafiğini anlayalım. Komünitenin tanımıyla ilgili bir soru var. Direkt kavramlarla ilgili. Komüniteler farklı türlere ait popülasyonlar içerir. Şimdi aynı tür bireyler popülasyon. Tekrar yazalım. Başka türler girince işin içine, bütün canlılar girince komünite, çevreyi de alırsak ekosistem, bütün su ve karasal ekosistemlerin hepsi biyosfer. Sıramız bu. Komüniteler birden fazla türü barındırdığı için farklı popülasyonları içerir. Kutup bölgelerinde tür çeşitliliği azdır. Biliyorsunuz. Ekvatordan kutuplara doğru tür çeşitliliği azalır zaten. Geçiş bölgelerinde, yani bakın geçiş bölgeleri ne demekti? Ekoton. Tür çeşitliliği azdır diyor. Ne demiştim ben? Tür çeşitliliği ekotonlarda fazla. Süksesyonu göreceğiz. Sıralı değişim demek. Bunu göreceğiz. Habitat çeşitliliği tür çeşitliliğini de arttırır. Habitat demek doğada canlının yaşadığı doğal adresi, o bölgesi. Burada farklı kaynaklardan sorularla devam ediyoruz. Ekolojik nişleri aynı olan farklı türler. Demek ki kaynak paylaşımına girmiş. Kaynak paylaşımı ne olursa oluşturulur diyor. Türlerin tercih ettiği beslenme alanlarının farklılaşması. Şimdi farklı yerlere gidiyoruz. Abi sen o bölgede dur, ben bu bölgede durayım. Kaynak paylaşımı yapalım. Zamanlarını farklı. Sen şu zaman beslen, ben şu zaman besleneyim. Rekabeti en aza indirgeyelim. Fakat genetik yapının farklılaşması olmaz. O mutasyondur o. Konuyla alakasız. Farklı tür canlılar, farklı türün altını çizmiş. Dikkat et, bir şey var demek ki. Hangilerine, hangi kaynaklara ulaşmak açısından, bakın bunlar kaynak. Rekabet rastlanmaz. Rekabete rastlanmaz. Şimdi bak, Besin için rekabet olur. Yaşam alanı için olur. Eş için de olur diyeceğiz ama dikkat et, farklı tür demiş. O yüzden bunu almayacağız. Şimdi farklı türler farklı canlılarla çiftleşir. O yüzden eşi almayacağız. Aynı tür deseydi bunun için de rekabet olur diyecektik. Havadaki oksijen için rekabet olmaz. Bunu almayacağız. Herkese yeter oksijen, havadaki oksijen. 1 ve 2 için rekabet olmaz. Rekabet ne zaman gözlenir diyor. Aynı ortamda toprak mineralleri ve suyu kullanan ayrık otlarıyla bahçe bitkisi. Şimdi bak, ayrık otları çiftçilerin başının belası ve bahçe bitkileri. Şimdi bak, aynı ortamda aynı suyu ve minerali kullanıyor. Tam rekabet işte. Dedim ya size, sadece böyle aslanın, çitanın ikisinin de bir çitanın, bir geyiğin peşinden koşması düşünmeyin. Bitkiler arasında da olur. Ortamda sınırlı kaynak olacak. Aynı komünitede olacağız. Dünyanın başka bir komünitesindeki bir canlıyla başka bir yerdeki bir komünitedeki bir canlı niye rekabet etsin? Bakın şartlarımız şu. Aynı komünite, sınırlı kaynak, benzer ekolojik niş. Bunlar olursa rekabet kaçınılmazdır. Ot yiyen bizon ile çekirgeler ne alaka? Ha, belki şimdi çekirgeler de otlara saldırırsa evet olabilir. Şu bir dursun. Olabilir, alacağız onu. Tavşanla beslenen vaşak ve tilki. Vaşak da tilki de tavşanla besleniyor. Rekabet olur. Otla beslenen antilop, et, bakın biri et, biri ot. Farklı ekolojik niş. Şimdi 4 olmayacak. Zaten cevap çıktı. Demek ki bunu da alacağız. Çekirgeler. Şimdi çekirge ile bizon ne alaka dedik ama şimdi çekirge sürüsünün bir anda çoğaldığını ve otlara istila ettiğini düşünürsek bizonlar da yine rekabete girebilir. Dominik Cumhuriyeti'nde yaşayan ve ekolojik nişleri benzer olan Anolis cinsine ait 7 kertenkele türü ağaçların farklı katmanlarında yaşıyor. Bu nedir arkadaşlar? Bakın. Kaynak paylaşımı. Farklı yerlerde yaşıyorlarmış. Kimse birbirine dokunmuyor abi. Rekabeti en aza indirgiyoruz. Sen orada yaşa, ben burada yaşa. Rekabet azaltılır. Zaten kaynak paylaşımının da amacı budur. Ekolojik nişleri benzer olan türlerin aynı ortamda birlikte yaşamaları sağlanır. İşte kaynak paylaşımının amacı bu zaten. Üst katmanlarda yaşayan daha avantajlıdır. Bunu söyleyemeyiz. 1 ve 2 doğru diyoruz.
Otçullar tarafından tüketilen bitkiler tüketilmekten kurtulmak için. Şimdi bitkiler ne yapsın diyor. Yani fazla işte bir inek var diyelim, otçullar örnek, ya da bir geyik, zürafa falan. Fazla tüketilmek istemiyor bitki, ne yapabilir? Yer değiştirme, bitkilerde aktif hareket olmadığı için bunu direkt eliyoruz. Bitkiler yer değiştirmez. <clears throat> Diken ve iğne gibi yapılar olabilir. Bu şekilde belki kurtulabilir. Avcısı daha az beslenecektir. Dikenli, iğneli bitkiler ne yapacak? Daha az tercih edilecektir otçullar tarafından. Bu şekilde tüketilmekten kurtulabilir. Zaten 2'yi alınca cevap çıkıyor. Çeşitli kimyasal maddelerle yine o otçul canlıyı kaçırabilir. Çok hoş olmayan bir salgı üretir bitki ve ne yapar? Otçulu kaçırabilir. Yine bu renk değiştirme biraz fantazi olmuş. Ne yaptık? Ceyhan dedik. Komüniteler arası geçiş koridorlarında tür çeşitliliği fazladır. Bakın ben size ne dedim? Ekotonlarda tür çeşitliliği fazladır. Unutmuyoruz. Bakın 1'e alacağız. Karasal ekosistemlerde en fazla tür çeşitliliği kutuplarda. Kutuplarda tür çeşitliliği fazla olur mu? Tam tersi. 2'de gidince cevap Adana oluyor. Arkadaşlar yine klasik bir rekabet sorusu. Bu soruyu size bırakıyorum. Videoyu durdurarak bir öncülleri okuyun bakalım. Kilit taşı tür olarak bir türün kabul edilmesinde şimdi üreme potansiyeli yüksek. Bu önemli değil. Hatta bu belki istilacı tür ya da baskın tür için olabilir. Önemli olan çok üremesi yüksek olması değil. Ekolojik nişi öyle bir şey ki bütün komüniteyi etkiliyor. İhtiyacı olan organik besini üretmesi, yani şey demek istiyor, ototrof, fotosentetik ya da kemosentetik, illa zorunlu değil. Ama tam kilit taşı türün tanımı şu. Ekolojik nişi öyle bir ekolojik nişi var ki komünitedeki bireyleri etkiliyor. Örnek susamurları dedik. Arkadaşlar bu videoda kilit taşı tür, baskın tür, karakter kayması, ekoton, ekolojik niş, kaynak paylaşımı gibi kelimeler, kavramlar ne demek? Bunu konuştuk. Ayrıca iki tane ilişkiye baktık. Av-avcı ilişkisi, rekabet ilişkisi. Bir sonraki videomuzda simbiyotik ilişkilere bakacağız. Kendinize iyi bakın.